Şurada yakından göstereyim. Bir kilise göreceksiniz. Bir katedral göreceksiniz. O katedral tam olarak şurada duruyor. Size de göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Minare gibi bir çıkıntı var. O katedral işte bu resimdeki aynı yer. Ama ben biraz araştırma yapmıştım. Bu tablonun esas e, resmedildiği yer, yani daha doğrusu e, arka plan olarak kullanıldığı yer biraz daha yukarıda kalıyor, arkamda kalıyor. Orada bir yol var. Aynı bu şekilde korkuluklar var. Yani büyük ihtimalle oradan ilham alındı. Ama manzara aynı manzara. Sadece biraz daha arkamda kalıyor. Gel gelelim buraya da yazmışlar.